Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sözel Mantık 2 videosuyla karşınızdayım. Bu videoyu kimler izleyecek? Tabii ki ALES'ciler, KPSS'ciler ve DGS'ciler izleyecekler. Sözel Mantık bakalım nasıl gelir, ne olur? Hadi başlayalım mı hiç uzatmadan? Bakın çok sağlam bir soru seçtim. Öğrencilerin korkulu rüyası olan bir soru tarzı. Nedir hocam o? Hani şu olumsuz yargılar. Hocam bir yaklaşsın mı ekran biraz? Ekran biraz yaklaşsın hocam. Dur bakalım. Yapabilecek miyiz? Evet, harika. Yine geçenki gibi. Şimdi oldu hocam. Bakın dikkat. Şimdi müthiş bir soru tarzı bu. Çıkamaz. Bakın dikkat. Çıkmaz. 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 Yani gitmez. Almamıştır. Hatırlayacaksınız. 2018'de arkadaşlar almamıştır, almamıştır, almamıştır tarzı bir soru vardı. Kuru yemişle alakalı bir soru. Yani olumsuz ifadeler hep kafa karıştırır. Öğrenci ne yapacağını bilemez. Bir çaresizlik yaşar. Gelin bu soru tarzı nasıl çözülür onu konuşalım. Şuraya da adam akıllı tablomuzu çizmeye çalışalım. Öncelikle ne diyor? Ahmet, Burak, Ceren, Deniz, Emel. Sınavda arkadaşlar alfabetik sıra vermek zorundalar. İçiniz rahat olsun. X'lerle Y'lerle uğraşmazlar. Ya da hepsi böyle Ali, Ahmet, Adem, Aynur falan gibi aynı harfle de başlamaz. Buna dikkat ediyorlar. Yani A, B, C, D sırası izleyeceklerini bilin. Burada içimiz rahat. Tamam. İsimli arkadaşlar doğa gezisine çıkacaklardır. Bu kişilerin çıktıkları günlerle ilgili gün sorularında arkadaşlar hafta içi, hafta sonu gibi vurgular yapmıyorlarsa bütün günleri yazarız. Tablomuz gün üzerinden çıkacak belli ki. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar değil mi? Süper, tablo ekranımıza da sığdı. Bakın dikkat. Çıktıkları, geziye çıktıkları günlerle ilgili dediği an 1'den 7'ye haftayı çizdim hocam. Tamam, içimiz çok rahat. Yani şu hikaye kısmında tablomuzu artık karar verebiliyoruz. Gün sorusunu dikkat arkadaşlar, yer değişmeyeceği için hemen yazabilirsiniz. İsimler üzerinden lütfen bu tabloyu kurmayınız. Peki haydi başlayalım. Ne diyor? Tek başına geziye çıkan kişi Burak'tır. Bakın ilk 2-3 öncül havada öncüldür. Önemlidir ama havadadır. Tabloya henüz müdahale yapamazsınız. Haftanın sadece bir gününde 5'i birden geziye çıkmaktadır. Bakın bunları sadece okuyoruz. Çünkü son birkaç öncül bize tabloyu çizdirecek. Bekliyorum ben, devam ediyorum. Şu an herhangi bir hamle yapamıyoruz. Hiçbir kişi ard arda 3 gün geziye çıkamaz. Tamam, atıyorum Ahmet, Ahmet, Ahmet olmaz diyor. Pazartesi, salı, çarşamba. Anladık hocam onu da. İlk 3 öncül boşa gitti şu an ama birazdan çok değerli olacaklar. Haftada sadece bir gün bir kişi geziye çıkabilir. Tamam. Bir kişinin olduğu sadece bir gün varmış. Anladık hocam. Haydi tablo çizelim hocam artık. Burak sadece çarşamba, perşembe, pazar günleri. Bakın dikkat. Burak sadece çarşamba, perşembe ve pazar günleri çıkmaz diyor. Yani bana adam diyor ki hocam bu 3 gün dışında diğer günlere Burak'a yaz. Bakın çok önemli. Bu tarz olumsuz sorularda olumlu olanı almalısınız. Bunu lütfen unutmayın. Gerçekten elimizi kolumuzu bağlayan bir soru tarzıdır. Çok tehlikelidir. Yani hocam ne yapıyoruz şimdi? Haydi bir renkli bir kalem gelsin.
Burak diyor sadece çarşamba. Hadi buraya koyduk. Perşembe hadi buraya da koyduk hocam. Bir de pazar. Burada çıkmaz diyor. Demek ki ben Burak'a pazartesiye yazacağım. Salıya yazacağım. Cuma'ya yazacağım. Cumartesiye yazacağım. Yazabilirim yani değil mi? Arda arda 3 gün çıkma muhabbetinde sıkıntı yaratmış mı? Hayır. Kesinlikle çıkmayacağı noktalar söylendiğine göre diğer günler kesinlikle çıkar. Buradan bunu çıkarmalısınız. Devam. Olumsuzlardan olumluları çıkara çıkara gidiyoruz. Tamam, tablo böyle kuruluyor. Ceren sadece salı, cuma ve pazar günleri geziye çıkmaz. Bakın Ceren de salı, cuma ve pazar günleri çıkmıyormuş. Demek ki diğer günlere Ceren'i yazabilirim. Mesela Ceren'i pazartesiye yazabilirsin. Çarşambaya yaz, perşembeye yaz, cumartesiye yaz değil mi? Ceren'i yazabilirsin değil mi? Hocam yani çarşamba çıkmamış olabilir mi? Hayır. Sadece vurgusu var. Sadece olmasaydı düşünebilirdik hocam. Pazartesi de çıkmamışsa gibi soru işaretleri bu sadece ifadesiyle tamamen ortadan kalkıyor. Ya ben sadece cuma günleri dışarı çıkmam desem mesela ne anlarız? Diğer günler kesin çıkarım anlarız değil mi? İşte olumsuz sorularda şunu almamıştır diyorsa ha o zaman bunu almıştır gibi bir yargıyla tablo üzerinden gitmelisiniz. Çok önemli arkadaşlar bu. İnanın 4-5 dakika oldu bakın video başlayalı. Şu kısım bile sınavdaki soru için inşallah yeterli olacak. Onu tekrar tekrar vurgulayayım. Devam ediyorum. Ne diyor? Deniz sadece pazartesi, perşembe ve cuma günleri çıkmazmış. Bakın pazartesi çıkmıyormuş. Başka perşembe ve cuma günleri çıkmıyormuş. Demek ki ben Deniz'i salıya yazabilirim, çarşambaya yazabilirim, cumartesiye yazabilirim, pazara yazabilirim. Bakın dikkat değil mi? Deniz'i de böyle yazabiliriz. Tamam hocam, buraya kadar her şey yolunda. Şimdi ne yapacağız Allah aşkına? Şimdi ben tablomu kurdum. Sınavdayım diyelim. Bu bir sınav sorusu diyelim arkadaşlar. Hemen sınav sorusuna geçmeli miyim? Hayır. Ya sen kesin öncülleri yazdın, tabloyu kurdun. Bunu herkes yapıyor zaten. İşte sen bu kadar doldurup soruya bir geçiyorsun. Haydi bakalım her şık için bir daha bir daha okuyorsun. Arkadaşlar bakın 3-4 dakikanızı şu tablo çizimine ayırın. Çünkü buna bağlı 3-4 tane soru çözeceksiniz. Az değil bu. Her soruya 1 dakika ayırsanız normal sıradan bir dil bilgisi sorusu olsa, paragraf sorusu olsa zaten 3-4 dakikanı alıyor senin ortalama bir öğrencinin. Doğal olarak sözel mantık sorularında da eğer tabloya 3-4 dakika gibi sağlam bir zaman ayırırsanız soruları saniyesinde çözersiniz. Çünkü ben bu tabloyu adam akıllı çizdikten sonra soruyu okumaya gerek yok ki. Cevabı işaretler işaretler geçerim. Şimdi geldik olaya. Şimdi son 3 öncül bana yine soruları çözdürdü. Daha doğrusu tabloları çizdirdi. Şimdi bu yeter mi? Yetmez. Bakın arkadaşlar şu ana kadar doldurduğumuz kısım sorunun bana verdikleri. Ben hangi hamleyi yaptım? Hocam siz şunu çıkardınız, şunu buldunuz dediğiniz bir şey var mı? Yok. Şu an hiçbir şeye ulaşamadım ben. O zaman soruyu çözemem henüz. Bir şeylere ulaşmam lazım. Mesela ne diyordum? Haftanın sadece bir gününde 5'i birden geziye çıkmaktadır. Ben onu bir bulayım. Bakın sadece pazartesi çıkmayacaklar var. Salılar var. Yani şu üzerine işaret koyduklarım birilerinin kesinlikle çıkmayacağı günler değil mi? Perşembe birisi kesinlikle çıkmıyordu. Cuma kesinlikle birisi çıkmıyordu. Pazar kesinlikle birisi çıkmıyordu. Bakın bu işaretliler, tekrar ediyorum. Birilerinin, Ceren'in, Burak'ın, Deniz'in kesinlikle dışarı çıkmayacağı günler. Ne kaldı? Sadece cumartesi günü bakın kimseye çarpı tik vesaire atmamışız. Demek ki 5'inin birden Ortaya çıktığı, geziye çıktığı gün cumartesiymiş. Ne oldu hocam şimdi? Ben sana söyleyeyim. Sorunun bir tanesini garanti cebe koyduk. Neden? Çünkü bu hamleyi biz yaptık hocam, biz. Bize verilenler tamam ama benim yaptığım hamle işte 5'inin birden aynı anda geziye çıktığı, aynı gün geziye çıktığı gün cumartesiymiş. Ben buna ulaştım. Yani hocam tamamdır. Bir soruyu garanti cebime koydum. Başka nelere ulaşabiliriz? Tek başına geziye çıkan kişi Burak'tır. Burak'ın tek başına geziye çıkabileceği günün mesela cuma olabileceği algısı yavaş yavaş canlanabilir. Yani kısacası artık ben soruları çok rahat çözebilirim. Hemen sorularına bakalım. Çok gerek yok ama olsun, tablomuzu çizdik. Hatta tablomuz da şöyle yanımızda dursun. Sorular da ufak ufak bir görünsün orada. Mesela bu beyin yakan soru bankamdan arkadaşlar. Beyin yakan sözel mantık soruları. Soru bankamdan aldığım bir soru. 5 kişinin de birlikte geziye çıktığı gün diyor. Ha, şimdi hocam ben ne yaparım? Denizli'yi yapıştırırım. Neden bunu soruyor bu adam? Tesadüf mü bu? Hayır. Bunu ben mi yazdım şimdi buraya? Hayır hocam, sınav sorularının mantığı bu, mantığı. İlk soru bulduğun ilk ifade. Bakın ikinciye bakalım. Burak'ın ne diyor? Tek başına geziye çıktığı gün hangisi olabilir? Hocam bu net artık yani. Artık bunu kesinleştirdik. Doğal olarak ne yaptım? 2'ye de neredeyiz? Cuma, Denizli dedim. Sonra bakın sınav mantığı budur. Son soru genelde şeydir hani senden bir şeyler bekler. Ya daha doğrusu bir şeyler verir, gerisini senin getirmeni ister. Mesela diyor ki pazar günü diyor Ahmet, Deniz ve Emel'in geziye çıktığı bilinirse. Yani pazar gününe Ahmet'i ekle diyor. Emel'i de ekle diyor. Deniz, Emel, Ahmet hepsini eklemiş olduk. Hangisi doğru olur diyor. Haydi ben direkt cevap üzerinden gideceğim. Ya da hadi okuyalım. Pazartesi Burak ve Emel geziye çıkmıştır. Ya Burak Emel'le ilgili pazartesi de kesin bir bilgi yok. Kesinlikle doğruyu arıyoruz. Pazartesi sadece Burak ve Ceren. Evet, pazartesi Burak ve Ceren bilgisine de çok rahat tablomuzdan ulaştık. Şimdi hocam soruyu geç. Hocam bunu nasıl çözdünüz? Şu şıkkı açıklayın. Boş ver gitsin. Soruların hepsi hikaye. Soruya nasıl baktığımız önemli. Bunu bir oturtursanız acayip yol alacağız. Çok uzağa gitmeyin. 2018 dedim ya. Bir bak bakalım oradaki soruya. Bir kuru yemiş sorusu var. Almamıştır. Hatta sınavda altını bile çizmiş. Normalde soru köklerinde altı çizilir. Burada adamlar bütün olumsuz yargıların altını çizmiş. Yani ben sana yardım ettim diyor ama aslında bizi gömüyor orada adam. Yapamayacaksın sen diyor zaten bunu. Ben yine de altını çizeyim diyor. Olumsuz sorular tehlikelidir. Diyorsa sana şunu şunu yapmamıştır. Ha bunu yapmıştır'a ulaşıyorsan bu soruları saniyesinde çözersin hocam. Tamam, için çok rahat olsun. Tekrar ediyorum, lütfen tabloya zaman ayırın arkadaşlar. Bir 3-4 dakikanız, hatta belki 5 dakika olabilir bu. Tabloya ayırın, 4 dörtlük doğru bir tablo çizin ki sonrasında içiniz çok rahat olsun. Soruları da hızlı hızlı çözesiniz. Tamam. Genelde hızlı çözmek telaşıyla kaçırıyoruz. Peki başka bir soru daha gelmiş. Bu da benim arkadaşlar yine kitaptan. Sözel mantık, taktiklerle sözel mantık kitabından. Haydi bakalım. Bir kat sorusu ne diyor? Her katında 2 oda bulunan 3 katlı bir kuaförde. Bakın dikkat. 3 katlı kuaförü ben bir çizeyim.
1, 2, 3. Her katında 2 tane daire varmış, oda varmış. Tamamdır hocam, bu da tamam. Çalışan kişilerin nereli oldukları ve sevdikleri yiyecekler. Bir de bu var şimdi. Şimdi tabloyu nasıl çizeceğin çok önemli. Şu dakika itibariyle bir kat sorusu olduğunu, tablonun şu olduğunu anlarsan nereli oldukları, sevdikleri yiyecekler falan bunlarla çok da uğraşmayacağını, en azından onların tablosunu çizmeyeceğini fark edebilirsin. Tamam, çok önemli burası. Peki hemen şıklar üzerinden, daha doğrusu öncüllerden bir gidelim. Ne diyor? Karpuz yemeyi seven Niğdeli'nin çalıştığı katın tam üstünde, bakın dikkat, hemen üstü demek, tam üstündeki odada Denizlili çalışmakta. Yani diyor ki Niğdeli'nin üstünde, şu katın üstünde Denizlili var. Şimdi var da nereye koyacağız hocam? Birinci kat mı? İkinci kat mı? Nereye yerleştireceğiz? Bunun üzerinde anladık ama bakın ihtimal öncülü bu. İhtimal öncülü havada yani, tabloyu çizemiyoruz. Zaten kat sorularında böyle parça parça yaparsınız, sonra tabloyu çat diye yerleştirirsiniz. Çilek yemeyi seven iki kişi aynı katta çalışmakta. Yani öyle bir kat var ki diyor ikisi de çileği seviyormuş. Tamam, yani biri olabilir, iki olabilir, üç olabilir, hepsi olabilir şu an havada. Yine ihtimal öncülü. Bakın son öncüller bize yavaş yavaş soruları çözdürecek. İzmirli ile Ankaralı bir kat arayla çalışmakta. Yani İzmirli'yi koy hocam buraya diyor. Sonra bir kat ara ver. Sonra Ankaralı'yı yapıştır diyor. Tamam anladık da hocam da eyvallah da. Onu bir görelim. Ankaralı üstte mi? Altta mı? Nerede? Çaprazda mı? Nerede hocam? Hiçbir şey belli değil. Devam. Çalışmakta ve biri şeftali, diğeri soğan yemeyi sevmekte diyor. Tamam da Ankaralı mı şeftali? Ankaralı mı soğan? Bakın yine soru işaretleri. Hala yol alamadık. Neden? Çünkü son öncüller bize soruyu çözdürüyor her zaman. Bunu lütfen unutmayın. Son öncüllere dikkat. Ne diyor? En üst kattaki odalardan boş olanın bir tanesi boşmuş. Şu boş olsun hadi. Hatta boş olana şöyle bir çizgi çekelim. Tamam. Olanın tamam. Alt çaprazında, yani şurada diyor İstanbullu bulunmakta. Oba. Şimdi olay bitti hocam. Nasıl bitti hocam? Nereden yola çıkıyoruz? Ya ne demişti bize? Niğdeli'nin üzerinde Denizli yok mu? Var. Nereye koyabilirim onu? Belli ki 1'e koyacağız. Başka hiçbir yere gelmez ki. N'nin üzerinde de. Başka öyle bir ihtimal yok yani. Tamam, buraya kadar her şey yolunda. Başka neleri ekleyebiliriz hocam? Ankara İzmir muhabbetine ne diyebiliriz? İzmirli ve Ankaralı. Ankaralı'yı buraya koyabilirim. İzmirli'yi buraya. Ya da tam tersi olabilir mi? Evet. İzmirli ve Ankaralı'nın yerleri de sevdikleri şeyler de değişebilir. Ama çok çok önemli şeyleri netleştirdim ben. Mesela çilek yemeyi seven iki kişi aynı katta. Ne olabilir? Burada. Çünkü Ankaralı'nın şeftali ya da soğan sevdiğini yiyeceğini biliyoruz. O zaman ikinci katta çilek yemeyi sevenler yan yana gelmiş. Denizlili çilek seviyor muymuş? Evet. İstanbullu çilek seviyor mu? Sevmez olur mu? Doğal olarak bakın bunu çıkardık. Bunu biz çıkardık arkadaşlar. Bunu biz çıkardık. Soru vermedi. Niğde ve Denizli muhabbetini biz çıkardık. Soru vermedi. Ankara İzmir ise ihtimal öncülüdür. O biraz bekleyecek bizi. Peki sorular üzerinden gidebilir miyiz? Artık işimiz çok rahat. Ama dedim ya, amacımız soru çözmek değil. Hızlı hızlı çözer geçeriz. O önemli değil de. Mesele soru kökünde neler söylüyor bize? Lütfen dikkat soru çözümüne. Ne yaptık? Hikayeyi okurken daha ilk saniyede kat sorusu olduğunu anladık ama hani bunu anlamayacak bir şey yok da tablo nasıl çizilir? Hemen pat diye ne yaptık? Kat tablosunu çizdik arkadaşlar. Tamam. Sonrasında kimin neyi sevdiğine yol alarak da ne yaptık? Şurada küçük küçük parçalarımızı oluşturduk. Onları da çat diye içerisine Yerleştirdik. Çıkmış sorular da var arkadaşlar. Kat soruları. DGS'de özellikle çok fazla dikey geçiş sınavında kat sorusu tercih ediyorlar. Neden tekrar gelmesin? O yüzden bakın dikkat, böyle parça parça bir yerlere yazıp onu çat diye böyle son dakikada yerleştirmeniz işinizi daha da kolaylaştırır. Lütfen arkadaşlar ihtimaller için yeni yeni tablolar çizmeyin. Bakın bu çok önemli. Bu vurguyu yapmakta fayda var. Mesela Ankara'yı buraya, İzmir'i buraya koydum ya. Öğrenci şunu yapıyor mesela. Hocam bir tablo daha çiziyor. Hemen hızlı bir şekilde tak tak burayı dolduruyor. Bu sefer de Ankara'yı buraya, İzmir'i buraya. Hocam ihtimal var diyor. Çok doğru. Çok doğru ama ya yapacağın şu ok hareketiyle, hatta bu iki tane oka bile gerek yok. Şöyle çift taraflı bir ok çizsem değişebileceği anlamına gelirim. Yani ben böyle bir simgeyle, sembolle neyse artık olayı çözecekken neden ikinci bir tablo çizeyim? Hadi buna çizersin 3 kat 2 daire falan da soru biraz daha sıkıntılı olsa, öncüller böyle 8-10 öncülü artsa o zaman ne yapacağız? Sen koskoca bir tablo çizeceksin, bir de ihtimal için bir tablo daha. Peki 2'den fazla ihtimal varsa ne yapacağız? Değil mi? Her biri için tablo çizenler var. 4 tablo, 5 tablo yaptım hocam diyor. Yaptın da 40 dakikada yaptın. Değil mi? Yaptın da 10 dakika sürdü, 15 dakika sürdü. Sizden ricam seri olmanız ama en azından bir 3-4 dakikanızı tabloya sağlam bir şekilde ayırmanız. Lütfen tablo çizerken acele etmeyin arkadaşlar. Tabloyu adam akıllı yavaş yavaş doğru düzgün çizerek götürelim. Sonrasında zaten sorular saniyenizi bile almayacak. Ama soruların mantığını çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Zaten biliyordunuz sorulardan fazlasıyla ama ben de bir hatırlatmış oldum. Bulduğunuz ifadeler, bulduğunuz ihtimaller, kendi çıkardıklarınız soruların cevabı oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sorunun verdikleriyle uğraşmayın lütfen. Mutlaka hamle yapın, sonra lütfen sorulara geçin. Peki sorulara şöyle seri bir şekilde bakalım. Çok lazım değil ama. En azından şu ilk ikiye bakalım ya. Hemen aradan çıksın. Kesinlikle doğru bilgiyi bizden istiyor. Ankaralı en alt katta çalışmakta. Şimdi Ankaralı 1'de miydi, 3'te miydi değil mi? Orası belirsizdi. Tabloda şöyle yanımızda azıcık bize bir sırıtsın. Ya da siz soruya bakarken ben de şöyle bir hemen 2 dakikada pratik bir katlamış olayım hocam onu. Süper. Harika. Şöyle tablo yanımızda duruyor mesela. Tamam, devam. Kesinlikle diyor. A doğru olabilir. Öncül ihtimal daha. Dur, kesin değil. İzmirli en üst katta çalışma. En üstte de olabilir. En altta da her yerde olabilir İzmir. Dursun. İstanbullu orta katta. Evet, İstanbul'un orta katta olduğunu bana söyledi. Ben de zaten yürüdüm üzerine. Veya ikiye bakalım. Hangisi kesinlikle yanlıştır? Ankaralı şeftali yemeği sevmektedir. Olabilir, olmayabilir. Ankaralı soğan yemeği olabilir, olmayabilir. Denizlili çilek yemeği sevmektedir. Doğru. Biz yanlışı arıyoruz. İşte İstanbullu çilek yemeği evet. Denizlili karpuz yemeği hayır. Denizli'nin çilek olduğunu söylemiştik. Diğer sorularda aynı mantıkla çözülebilir arkadaşlar. Çok zorlamanıza gerek yok. Mesela yukarıda verilenlerden çalıştıkları kat ve sevdikleri yiyeceği kesin olarak bilinenler hangileridir diyor. Güzel. Ne yaparız? Hemen bakarız arkadaşlar. Denizli'nin nerede olduğunu, neyi sevdiğini çok iyi biliyoruz. İstanbullu'nun nerede olduğunu, neyi sevdiğini biliyoruz. Ama Ankaralı 1'de mi, 3'te mi, soğan mı, şeftali mi belli değil. 1-2 bizim doğru cevabımızdır.
Gibi gibi gibi. Bakın artık sorular saniyemizi almaz arkadaşlar. Bütün mesele adam akıllı tabloda. Boş olan odanın bulunduğu katta çalışan İzmirli ise aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Denizli'nin çaprazında çalışan Ankaralıdır. Bu doğru. İstanbul'un çaprazında çalışan İzmirlidir. Ya İzmir boş katın yanındaysa İstanbullu'nun nasıl çaprazında olabilir? Değil mi? Cevabı çat diye yapıştırırız. Şıkları artık kurcalamanıza gerek yok. Bakın saniyemizi alır sorular doğru bir tablo çizilirse. Peki ne öğrendik hocam bu videoda Sözel Mantık 2'de? Bu bomba videomuzda olumsuz öncülleri olumluya çevirmeyi öğrenmiş olduk. Her ihtimal için tekrar tekrar tablo çizilmemesi gerektiğini bir hatırlatmış olduk sizlere. Bence çok faydalı olacak bu iki soru çözümü. Artıracağım inşallah. Sınav anına kadar her gün yanınızda olmaya çalışacağım. Bol bol da paragraf videosu atacağım. İçiniz çok rahat olsun. ALES, DGS, KPSS cepte. KPSS'yi zaten dil bilgisi konularıyla bu 2022 tayfayla zaten götürüyoruz. TYT, KPSS birlikte götürüyoruz zaten. Ama ALES ve DGS'cilerin de yanında olduğumuzu her zaman söyleyelim. Paragraf videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Paragraf kampını bitirin mesela sınavdan önce. ALES'çilere ciddi, DGS'cilere ciddi fayda sağlar. KPSS'ciler dediğim gibi zaten devam ediyoruz. O yüzden içiniz çok rahat olsun. Her zaman her saniye yanınızda olmaya çalışacağız. Sınav anına kadar sözünü verdik hocam. Peki bir sonraki videoda görüşmek üzere.